Üçler, yediler, kırklar anılır. Pehlivanlar yağlanır, kıspetler bağlanır. Toprağa diz vurup asırlar selamlanır. Yirmi davul, yirmi zurna çalınır. Bakışı Ali, çalımı Hamza gibi. Göğsü yıldız görmeyen Aliço, Koca Yusuf gibi. Bağda atan, baldır patlatan Softaoğlu Mehmet gibi. Artık bu meydan yiğitlerin seyranıdır. Atlar gibi şahlanalım, arslanlar gibi kapışalım, dellal çıksın aradan, hepsine kuvvet versin yaradan. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak unutulmaya yüz tutmuş Softaoğlu güreşlerini mirasımıza sahip çıkarak yaşatıyoruz. on beşinci Softaoğlu Mehmet Pehlivan yağlı güreşleriyle atasporumuzu vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. beş altı Ağustos tarihlerinde tüm vatandaşlarımızı sıfır dokuz ile on dokuz saatleri arasında Yunuseli Havaalanı'na bekliyoruz.
Bursa için canla başla.